Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni geldim buraya. Tam arkadaşlar kuşları besleyecektim ki bir kişi geldi arkadaşlar. Böyle yere yem verdi, kuşlara gitti. Artık ne verdi onu da bilmiyorum. Yakından bir ince, inceleyelim. Bakalım ne vermiş arkadaşlar. Bu yem neymiş bilmiyorum tam. Herhalde bu arkadaşlar e, bilbil yemi olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bak. Kuşlar çok fazla koydu arkadaşlar burada. Bakın arkadaşlar değişiklikte kuşlar var mı bakalım. Arkadaşlar hiç kaçak görünmüyor arkadaşlar. Şurada bir tane kaplan tadında bir kuş var. Bakın arkadaşlar. Böyle şu güzel bir kuş. Şurada bir tane yine keşbir taşında bir kuş var. Şurada bir tane yavru kuş var arkadaşlar. Mor bir kuş. Şarabi. Şurada da bir tane yavru var arkadaşlar. Şekerli bir yavru kuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani burada kuşlara yani bayağı yem verdi yani bu kuşlar ziyafet çekiyor neredeyse. Ha şurada arkadaşlar bak. Şurada bir değişiklik bir kuş var. Şu kuş arkadaşlar. Biraz da iri cüsseli görünüyor. Hemen onun yanında arkadaşlar bir tane kaplan tarzı bir kuş var. Şurada yine bir tane değişik bir kuş var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bundan önce yine buraya gelmiştim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada bir tane kaçak var. Şu, şu kuş arkadaşlar kesin kaçak. Kuyruğu beyaz. Kanat uçları beyaz. Kuş kaçak arkadaşlar. Yani yüzde yüz kuş kaçak arkadaşlar. O kuş kaçak. Ha, bakın arkadaşlar. Güzel kuşlar da var arkadaşlar aralarında. Şöyle şuraya gelelim. Pek fazla da görünmüyor arkadaşlar ama şu kuş kaçak olduğu kesin bak.
Şu kuş yüzde yüz kaçak arkadaşlar. Çok değişik bir tipi var. Yani kuyruğu, baya, kuyruğu beyaz arkadaşlar. Kanat uçları beyaz. Göğsünde biraz beyazlıklar var. O kuşun kaçak olduğuna eminim. Ben bildiğim kadar yani. Şu kuş da kaçak bence arkadaşlar. Çünkü bundan önce bu kuşu da video kayıt almıştım arkadaşlar, bakın. Bir tane yine vardı arkadaşlar. O kuş da kaçaktı ama o kuşu hiç göremedim. Şurada bir tane mavi var arkadaşlar. Kuyruğu beyaz. Artık yabanıyım bilmiyorum. Şurada bir tane keşmir mi kalkan mı? Keşmir tarzında bir kuş var arkadaşlar. Şurada bir tane beyaz bir kuş var arkadaşlar. İri bir kuş. Bak. Şu kuş iri bir kuş arkadaşlar. Bak o beyazın yanındaki de hem ikisi de bence kaçaklar. Şurada bir tane mavi alaca var arkadaşlar. Paçalı bir kuş. Mavi alaca arkadaşlar paça kuş. Bakın şu kuş erkekmiş arkadaşlar. Erkek bu kuş gök alaca. Bu kuş bundan önce burada değildi arkadaşlar tabi. Şurada yine bir tane gök alaca var arkadaşlar. Şu kuşun rengi de çok değişik arkadaşlar. Bak. Küllü gibi. Şurada da bir tane aynı ona benziyor, küllü gibi. Merhaba arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada bir tane yine paçalı var. Mavi bir kuş paçalı. Şu kuş arkadaşlar kesin paça var. Şu kuşlar ikisi yan yana arkadaşlar. Şurada da bir tane tabii keşmir var. Bu da kaçak olabilir. Hemen onun yanında bir tane kep, arka kepezli var arkadaşlar. Arka tepeli. Bu da kaçak olabilir. Ama kuşlar arkadaşlar şimdi yem yedikleri için fazla da göremiyorum. Bakın arkadaşlar. Şu kuştan iki tane var arkadaşlar. Bakın. Şu kuştan bir çift var. Biri burada arkadaşlar bakın. Çok değişik. Hemen onun yanındaki mavi kuş, o da bence kaçak. Bakın arkadaşlar bir tane orada. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Aynı kuş. Bakın hemen siyah alacağın hemen yanında arkadaşlar. Kuşlardan bir çift var burada. Bence, bence ikisi de kaçak arkadaşlar. Bak arkadaşlar geriye doğru koşuyor bak. Tıpatıp aynı arkadaşlar. Yani hiç fark. Bakın o kuştan, yani yerde kuştan bir saniye şu kuş. Bak. Çok benziyorlar bakın arkadaşlar. Kafa yapısı olsun şu olsun. Bunlar da kaçak bence arkadaşlar. Yani burada nereden baksan arkadaşlar üç tane kaçak var. Şurada bir tane mavi alaca yavru var arkadaşlar. Bakın kuyruğu da beyaz. Kuş da kaçak bence. Yavru bir kuş arkadaşlar bak.
Bakın arkadaşlar. Oo, çok küçükmüş kuş. Bu kuş da kaçak olabilir arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bayağı kuş var ama şu kuş çok yavru kuş daha ya. Bakın arkadaşlar. Çok küçük bir kuş. Şurada bayağı kuş var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar göğ alaca paçalı var bir tane. Şu kuşun rengi de kaplan arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Şurada bir tane yavru kaplan var arkadaşlar bak. Paçalı yavru kaplan. Arkadaşlar burada çok güzel kuşlar var yemin ederim. Şurada siyah alaca. Şurada bir tane mor bir kuş var arkadaşlar. Bazı yerlerde çağırabiliyor. Şu kuş arkadaşlar kaçak bakın. Kuyruğu beyaz arkadaşlar. Kanat uçları beyaz. Başka varsa da bilmiyorum arkadaşlar. Kuşlar yem yediği için göremiyorum. Ya ben göz gezdiriyorum. Fazla da bir şey yok gibi görünüyor yani. Ha bundan önce arkadaşlar bir tane bir daha. Ya bundan önce ben burada e, video çekmiştim arkadaşlar. Ama bu burada değil, öbür tarafta çekmiştim. Burada kilise var arkadaşlar. Kilisenin öbür tarafında video çekmiştim. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane mavi var arkadaşlar, paçalı. Burada da paçalı kuş çokmuş arkadaşlar. Bir tane burada paçalı var. Hemen şurada bir tane göğ alacağım. Paçalı var. Bir tane de buralarda sanki paçalı var. Bakın arkadaşlar. Şu kuş kesin kaçak arkadaşlar. Yani bayağı iri bir kuş arkadaşlar. Hem de arkadaşlar yani kafa yapısından olsun, şeklinden olsun belli ediyor. Temiz bir kuş arkadaşlar. Temiz olduğu için yani bu kuş yeni gelmiş buraya arkadaşlar. Bundan önce yoktu burada. Zaten bu kuş birkaç hafta burada kalırsa arkadaşlar rengi gider. Şurada da çok küçük bir yavru var arkadaşlar. Yabani bak. Çok küçük yavru. Bakın arkadaşlar şu kuşlar. Şu kuşlara bakın. Renkleri çok güzel. Şundan arkadaşlar. Hani bir tane daha var orada. Hayır, önde arkadaşlar. Bir tane de Birisi şu. Evet, bir bu arkadaşlar. Bir de o. Çok değişik kuşlar var. Kuşlar ürktüler arkadaşlar. Şu yavrumuş arkadaşlar. Şu göğ alaca çok küçük bir yavru. Bakın arkadaşlar kuşları. Şu da yavru bir kuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu göğ alacadan şu göğ alaca yavrular arkadaşlar. Bu göğ alaca arkadaşlar paçalı bir kuş. Şu göğ alaca paçası yok. Bunlar yabaniye de benziyorlar arkadaşlar. Şurada bir tane yapılan bir kuş var arkadaşlar. O da güzel. Ama şu kuş paça arkadaşlar bak ileride. Az önce size gösterdim. Göğsünde beyazlık var arkadaşlar. Kuyruğu beyaz, kanatlarının ucu beyaz. Ve omuz kısmında da beyazlıklar var. Çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Erkek kuş bakın arkadaşlar. Bakın göğüs, göğsünde arkadaşlar, yani beyazlık arkadaşlar. Kafasında da beyazlık var. Şami gibi. Aynı şa Şamilerde olur böyle beyazlıklar. Ben kafasının üzerinde hemen burnun üzerinde beyazlık var arkadaşlar. Tam görebiliyor musun bilmiyorum ama bayağı uzağa gitti. Çizgisi var arkadaşlar. Burnun üzerinde de bir çizgi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kuşlar da böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım yine güzel bir video olmuştur. Bakın arkadaşlar. Yani adam geldi bülbül yemi verdi arkadaşlar. Yani kuşlar daha iyi yiyorlar. Doydular ama kuşlar. Bayağı verdi çünkü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selam. O kuşun cinsini bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere.